Emma ba'd. Biz aklımızla hareket etmeyeceğiz. Bu İslam akıl dini değildir. Ya ne dinidir bu İslam? Naklin emrindeki akıldır. Allah ve Resulünün getirdiğinin emrindeki akıl başımızın üstüne. Hazreti Ali radıyallahu anh'a sorduklarında eğer diyor bu din akıl olsaydı ben ayağımın altına mesederdim diyor. Nereye mesediyoruz? Üstü mü kirlenir, altı mı kirlenir ayağımız? Ama üstüne mesediyoruz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın emri böyle. Şeyin karşılaşmasında biliyorsunuz İmam-ı Azam'la Muhammed Bakir Hazretleri, torununun oğlu Nebi Aleyhisselatü Vesselam. İmam-ı Azam'a diyor ki o zaman duyduğu şeylere göre sen benim atalarımın dinini kendine göre tasnif ediyormuşsun. Reyle akılla şeylerde bulunuyormuşsun. Diyor ki estağfurullah, ben öyle bir şey yapmadım. Sen kendine layık bir yere otur, ben de karşına oturayım. Sana suallerine cevap vereyim. Sual sorayım, sen bana cevap ver. Muhammed Bakir Hazretleri oturuyor İmam-ı Azam da karşısında. İmam-ı Azam soruyor. Kadın mı daha güçlüdür, erkek mi daha güçlüdür? Erkek daha güçlüdür diyor. Eğer ben bu dini aklıma göre yorumlayacak olsaydım, kadına iki erkeğe bir verirdim mirastan diyor. Halbuki Allah böyle dediği için ben de buna uymuş oluyorum. Kendi aklımla bir şey söylemiyorum. Peki diyor, namaz mı daha İmam-ı Azam mühim bir ibadettir, oruç mu? Muhammed Bakir Hazretleri diyor ki tabii ki namaz daha mühim bir ibadettir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de altmış beş defa namazla emrediyor. Eğer ben aklımla şey edecek olsaydım, bunu, bu dini tasnif edecek olsaydım, kadınların hayız nifas halinde namazlarını kaza etmesini söylerdim. Halbuki oruç kaza ediliyor, namaz kaza edilmiyor diyor. Af buyurun, sidik mi daha pistir, meni mi daha pistir diyor İmam-ı Azam. Muhammed Bakir Hazretleri diyor ki, e, sidik daha pistir. Ben aklımla hareket etseydim, sidikten ötürü gusledilmesini emreder, meniden ötürü normal abdest aldırırdım. Halbuki tersidir diyor. Onun üzerine kalktı, alnından öptü. Her hak dava iddia edenin düşmanı bulunur. Senin düşmanların e, seni böyle affedersin kaba tabirle gammazlamışlar. Hakkını helal et ve sarılıp kucakladıktan sonra da Allah mübarek etsin. Bu din naklin emrindeki akıllıdır arkadaşlar. Bizi burada kandırıyorlar. Müslüman aklını kullanacak. Tabii aklını kullanacak. Müslüman aklını kullanacak, Resulullah'ın arkasında gidecek aleyhissalatü vesselam. Tek yol odur. Allah'a varan tek yol odur. Senin ikinci bir yol bulma şansın yok. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a uymadığın takdirde onun adı ne İslam'dır ne de sen Cenab-ı Hakk'ı seviyorsun. Allah Azimüşşan diyor ki kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim onlara söyle. Eğer beni sevdiğini iddia ediyorlarsa sana tabi olsunlar. Bitti.